Herkese merhaba. Bugün karantina döneminden sonra biriklerine başladığımız kumbaramızı patlatacağız. İçinde çok fazla bozuk para var. Biraz da kağıt para var. Şimdi kumbarayı patlatacağım. Şimdi bu şekilde çok ses çıkacak. Onun için özür dilerim. Korkma. Evet, şimdi kestik. Bu kadar para çıktı. Döküyorum. Evet, şimdi saymaya başlıyoruz. Evet, çıkan paralarımız böyle. 50, 10 lira falan, bir de bozuklar var. Şimdi biz bunları hızlandırılmış şekilde sayacağız. Evet, şu an bu kağıt paralarda 150 TL var. Tahmin edin buradaki bozuklarda kaç TL vardır? Yorumlara belirtmeyi unutmayın. Evet, saydık şu anda. Aşağı yukarı 357 lira falan çıktı. Bir de burada var biraz. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.